Tabii ki altın rekor üstüne rekorlar kırdı ve rekorları kırmaya devam edecek. Şöyle, tabii ki bir dibe, bir vuruş, bir sirkeleme gibi görüyorum ben burayı. Detaylarını açacağım. Şimdi şöyle bir şey. Altın 1070 seviyelerini Kasım ayında görmüştü biliyorsunuz. Ondan sonra bir hafifleyip geri geliş yaşadı. Sonra da yani basamak, yani sağlam basamaklarla yukarı doğru tırmanmaya tekrar devam etti. Ve en son gördüğü 1045 bantlarına kadar külçe altında bir yükseliş gördük, zirve gördük. Yani bu ay içinde yaşadığımız Haziran ayı içinde. Haziran ayı içinde 1040-45 seviyelerini gördükten sonra tabii ki Cuma günü bir altında geri çakılma başladı. Bu da neden dolayı oldu? BDDK'nın açıklamalarından dolayı kaynaklı, aldığı kararlardan dolayı ama tabii çok fazla uzun vadeli olacak olmayacak onu da belirteceğim. Neden BDDK'nın aldığı kararlardan dolayı fiyatlar biraz çakıldı aşağı ama tekrar kendini toparlamaya başladı. Çünkü burada onların aldığı kararlarla ilgili tekrar düzeltmeler yapıldı. Bu da fiyatların biraz daha toparlanmasına yani şöyle bir şey daha var. Şimdi ben bunun uzun vadeli olacağını düşünmüyorum. Burada ne var? Burada alım fırsatı var aslında bana bakarsanız. Burada bir sirkeleme görüyorum ben. Yani panik yaptırıp bazı, yani elinde doları, eurosu olan veya altını olanların piyasada biraz daha panik yapıp elden çıkma noktasında. Bunlar zaman zaman oluyor biliyorsunuz. Sektörümüze uygun bir hamleler. Çünkü anında yükseliş fiyatlar bir an bir bakıyorsunuz zirvede, bir bakıyorsunuz aşağıda gibi. Bu yani farklı bir şey olmadı, olağanüstü bir durumlar, olağanüstü bir kararlar alınmadığı sürece fiyatlar stabil olarak yükselişlerine devam ediyor. Çünkü dünya ve Türkiye'deki enflasyon pozisyonuna baktığınızda altının yeri aslında burası değil, daha yukarıları. Tabii olsun mu isteriz? Biz de olsun istemiyoruz. Ama yani bir gerçek var, biz gerçekleri konuşuyoruz. Ben de istemem altının yükselmesini. Tabii ki biz de istemeyiz. Neden? Bizim için altının yükselişi ticaret anlamında biraz daha yavaşlamamıza sebep oluyor. Ama bir gerçek var ki bu gerçekler üzerinden konuşmamız gerekiyor. Yani burada herhangi bir tekrar bir kararlar, yeni farklı şeyler çıkmazsa, yeni kararlar çıkmazsa ben altının kısa vadede tekrar yukarı doğru çıkacağını düşünüyorum. Hatta şöyle diyebilirim. Kur korumalı biliyorsunuz mevduatlar çıkmıştı. Bununla ilgili açıklamalar yapıldığında altın yine aşağıya doğru bir çakılma yaptı. Ama sonrasında da kısa vadede tekrar ve altın demeyeyim bunu, döviz, Ve altın kısmı biraz aşağı geldikten sonra kısa vadede toparladı ve yukarı doğru kendini aldı. Ben aynı şekilde düşünüyorum. Bunun da çok fazla zirvede diplerde olacağını düşünmüyorum. Buraları az önce sizin de belirttiğiniz gibi buraları alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Altın her zaman için söyledim. Yine altının altını çizerek söylüyorum. Altın her zaman yatırımcısına kazandırmıştır. Tabii ki bu inişler ben zıplayın vardır. Hani böyle zıpladın mı yukarı çıkarsın, böyle bir aşağı vurursun ya. Bazen aşağı böyle vurduğu zaman daha yukarı çıkması içindir bu. Ben altının buralarının biraz daha yukarı doğru çıkması noktasında. Sadece ben söylemiyorum. Söylemiyorum bunu. Ekonomistlerimiz de biz de oradan aldığımız bilgiler ve takip ettiğimiz tecrübelerimizle birlikte baktığımızda tekrar kısa vadede altının yukarı doğru gideceğini düşünüyoruz. Bu kısa vade ne kadar bir zaman? 1 ay, 2 ay, 3 ay. Yani bunlar bizim için kısa vadelerdir. Uzun vadelerse daha uzun vadelerdir. Bu zaman içinde de fiyatların tekrar çok büyük bir kararlar alınmazsa fiyatların yukarı doğru gideceği yönünde düşüncelerimiz. Ben kendi müşterilerimi şu şekilde, yani müşterilerimizin dostlarımız, onlar bizim misafirimiz. Biz aslında müşterilerimize müşteri demekten de şey yapıyoruz. Çünkü onlar bizim gerçekten misafirlerimiz diye şey yapıyoruz. Bunları şöyle baktığımızda biz kendi dostlarımıza, müşterilerimize, misafirlerimize şunu söylüyoruz. Yani şu an panik yapmamalarını, biraz beklemeleri gerektiğini söylüyoruz. İhtiyaçları halinde bozmaları gerektiğini söylüyoruz. Tabii ki bunları değerlendirenler var ama genelde şu an alım da var, satım da var. Dengede diyebilirim ya. Çok da böyle arada çok büyük bir fark yok. Hani size yüzdelik bir birim versem %50 %50 diyebilirim. Çok da fazla bir şey yok yani. Buradan aslında elinde imkanı veya kaçırmış olanlar bence alım yapabilir. Sabahleyin altın, şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi saate bakıyorum. Saat 11'e 20 var. Biz mağazamızı açtığımızda saat 9 sularında altın 960 TL civarlarında. Şu an 1000 TL. Yani bakın yani arada 2 saatlik bir zaman diliminde, 1,5 saatlik zaman dilimindeki hareket ve bu sırada makas da açılıyor. İster istemez riskleri göz önünde bulundurarak. Fiyatların ben kısa vadede çok yani kısa vadede oturacağını düşünüyorum. Yeni bir kararlar çıkmazsa tabii ki. Yani bu durumlarda çok soğukkanlı olup ani kararlar vermemesi gerekir. Bu ani kararlar kişiye zarar ettirir. Çünkü uzun soluklu bir yatırıma yönelik bir şeydir bizim sektörümüz. Nedir? Dolardı, euroydu, altında. Bunu alayım, bugün alayım, yarın bozdurayım diye. Ha ve alırsınız, tamam, Yani çok önemli bir işiniz çıkar veya herhangi bir, yani çoğu insanlar altını ve doları, euroyu artık yatırım amaçlı ve parasını enflasyonun karşısında ezilmemesi ve koruması noktasında kullandığı için burada çok fazla acele edip de yani paniğe girip fiyatları tekrar yani bozdurmanın bir anlamı yok. Çünkü bozdurduğunuzda aynı yerden alamıyorsunuz zaten. Öyle bir durum var. Bir de tabii ki şu an dünyaya baktığımızda, Türkiye'ye, dünyaya baktığımızda çok büyük bir şey var, enflasyon var. Sadece Türkiye ile alakalı değil bu. Dünyada büyük bir kriz ve sıkıntı var. Bunları da göz önünde bulundurarak tabii ki biz bunu en hafif bir şekilde atlatmanın peşindeyiz. Belki çalışıyoruz, bir şeyler yapılmaya çalışıyor ama bir gerçekler var. Şu an enflasyona ve bazı şeylere bakıldığında altın nerede baktığınızda en ucuzu. Yani mesela bir şeye akaryakıta baktığımızda işte veya bugün işte inşaat ürünlerine, malzemelerine baktığımızda veya gıda sektörüne baktığımızda yani onlarla orantılı enflasyona baktığımızda altın şu an en ucuzu diyebilirim. Bu da altının ilerleyen zamanda bunları yakalaması babında yukarı çıkacağını her zaman için gösteriyor. Edindiğimiz tecrübeler biraz daha altının yukarı doğru olduğunu gösteriyor. Buradan yatırımcı altınını yani yatırım yapmak istiyorsa, elinde TL'si varsa fırsat değerlendirip buradan tekrar alım yapabilir.